Şimdi Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'ı davet ediyoruz. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Biliyorum. Çok öfkelisiniz. Hepimiz çok öfkeliyiz. Olanları kabul etmiyorum. Bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu reddediyorum. Ekrem İmamoğlu kardeşime yapılan bu hukuksuzluğu reddediyorum. Daha birkaç ay evvel Canan Hanım'a yapılan hukuksuzluğu reddediyorum. Demirtaş'a yapılan hukuksuzluğu reddediyorum. İktidarın seçimi kaybettiği belediyelere atadığı kayyumlarla rövanş almasını reddediyorum. Onun için buradayım. İsyanımızı, feryadımızı tüm İstanbul duysun, tüm Türkiye duysun diye buradayım. Nedir bu çektiğimiz ya? Devlet gücünü eline geçiren başlıyor aşağıdakileri ezmeye. Başlıyor kendi rakibini, kendi sevmediklerini ezmeye. Başlıyor zulmetmeye. Üste çıkan alttakini eziyor. Üste çıkan başlıyor zorbalığa. Daha dünün ezileni Sayın Erdoğan üste çıkınca başkalarını ezmeye başlıyor. Zulmetmeye başlıyor. Sandık günü hep beraber cevabımızı vereceğiz inşallah. Hep beraber. Sayılı gün çabuk geçer, sayılı gün. Çabuk geçer. İşte biz bu ülkede yaşanan bu nöbetleşe zorbalığa karşıyız. Adalet olsun istiyoruz. Bu millet 27 Mayıs'ta, 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta, 15 Temmuz'da silahla, topla, tüfekle demokrasiye kastedenleri tarihin tozlu sayfalarına gömmüş bir millettir.
Bu millet Nazım Hikmet'lere, Ahmet Kayalar'a, Necip Fazıl'lara, Halide Edip'lere zulmedenleri tarihin tozlu sayfalarına gömen bir millettir. İnanın bu millet yargı oyunlarıyla kendi iradesini görmezden gelenlere de en iyi cevabı ilk seçim günü, ilk sandıkta verecektir. Bu millet zulmedenlere gerekli cevabı verecektir. Hem de çok yakında verecektir. Biz herkes için adalet demek için buradayız. Biz herkes için özgürlük demek için bugün buradayız, Saraçhane'deyiz. Türk, Kürt hiç fark etmez. Sünni, Alevi hiç fark etmez. Yaşam farkı fark etmez, inansın inanmasın fark etmez. Biz hep beraber Türkiye'yiz ve bütün Türkiye için özgürlük diyoruz, adalet diyoruz. Onun için bugün buradayız. Yıl 2002. Yıl 2002. Şu andaki iktidar 3Y ile mücadele edeceğim diye başa gelmedi mi? 3Y ile mücadele edeceğim sözünü verdiği için bu millet onlara destek vermedi mi? 3Y neydi? Yolsuzlukla mücadele, yasaklarla mücadele ve yoksullukla mücadele. Fakat iş döndü, dolaştı. 3Y tekrar bu milletin başına çöktü. Yolsuzluk var mı? Yoksulluk var mı? Yasaklar? İşte Ekrem İmamoğlu kardeşimizi yasaklamaya çalışan bir zihniyet bu. Çok yazık ya. Yıllar sonra kendi iddiasını, kendi mücadelesini unutan ve aynı zorlukları, aynı sıkıntıları başkalarına yaşatan bir zihniyetle şu anda karşı karşıyayız. Ama bunun özü ne biliyor musunuz? Bunun özü ne arkadaşlar? Bakın, devlet gücünü kullanan, devlet gücüne sahip olan süreyle ve hukukla sınırlı olmalıdır. Süreyle ve hukukla. 3 dönem kuralı vardı ya, 3 dönem. 2015'te doldu bu 3 dönem. Daha bir gün uçaktan gelirken ne demiş? Hani son defa aday olayım falan diyordu ya. Yok diyor, daha bırakmayacağım diyor. Ben partiyi falan bırakmam diyor. Yetmiyor. Şu andaki iktidar partisinin kuruluş akitnamesinde vardır. 2015'te 3 dönemi doldu doldu. Ama ne zaman ki devlet gücünü kullanan o süreyle sınırlanmaz. Ne zaman ki devlet gücünü kullanan hukuku tanımaz, işte o andan itibaren güç yozlaşması olur. Güç zehirlenmesi olur. Çünkü devlet yönetme gücü Yozlaştırır. Mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Hele hele 2018'den sonra bütün yetkiyi tek elinde toplayan, tek imzayla ülkeyi yöneten şu anda artık ülkeyi bataklıklara sürüklemekte. Bu ülkeyi bataklığın içine şu anda düşürmüş durumda. Değerli arkadaşlar, farklı fikirlerden, farklı fikirlerden, farklı kimliklerden, dünyadan korkmayan bir Türkiye istiyoruz biz. Biz özgürce konuşan, cesur, zengin bir Türkiye istiyoruz. Endişeye mahal yok endişeye. Biz buradayız, biz halkın yanındayız, hakkın yanındayız. Hiç endişeniz olmasın. İşte bu meydan var ya bu meydan. Bu meydan yarına nasıl bir ülke bırakacağımıza karar verecek olan meydan. Korku mu, umut mu? Bunun kararını bu meydan verecek. Korku mu, umut mu? Depresyon mu, mutluluk mu? Açlık mı, zenginlik mi? Çatışma mı, barış mı? Baskı mı, özgürlük mü? Otokrasi mi, demokrasi mi? İşte bu meydandan birileri cevabı alsın. Nasıl bir Türkiye'de yaşayacağımızı inşallah bu meydan belirleyecek, bu meydan ilk seçimde karar verecek. Sözlerime son verirken, ayakta böyle geç vakit hafif hafif çiseleyen yağmurun altında da sizleri daha fazla bekletmeden, ki çok değerli genel başkanlarımız var benden sonra söz alacak, konuşacak. Onların da süresini ihlal etmeden sözlerime son vermeden önce bir şeyi daha söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. 85 milyon birden büyüktür. Türkiye birden büyüktür diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet. Sayın Ali Babacan'a teşekkür ediyoruz.